Kadim bilgi zaten. Geçmişte de çok yoğun bir şekilde kullanılmış, çok daha geçmişe gidilecek olursa eğer insanoğlu zaten gezegendeki evrimini tamamlamak için bunu kullanmış.
Hı hı.
Ama bize bunu yansıtabilmek için daha evvelinde gökyüzü, astroloji çok yoğunmuş. Bir şekilde insanlara astrolojiyi nasıl anlatabilirler? Yazmayı bilmiyorlar, ona hakim değiller. Harflere dökmüşler. Birazcık daha böyle hani incelendiği zaman ilk Kur'an-ı Kerim'de de geçer, belki bilen arkadaşlarımız vardır. Ad ve Semud kavimlerinden bahsedilir. Bunlar aslında Mu ve Atlantis'tir. Dün de minicik böyle bir giriş yapıp sonrasında anlatırız demiştik. O dönemlerde o kadar yoğun kullanılmış ki ve insanlar tamamen ön sezileri açık, yukarıyla bağlantıları üst seviyede, bütün dilediklerini, isteklerini gerçekleştirebilecek donanımdalarmış. Fakat yarı tanrı niteliklerini taşıdıkları için bir yerde kibirlerine yenik düşüyorlar ve tanrıcılık oynamaya başlıyorlar. Tanrıcılık oynamaya başladıkları zaman dualite devreye giriyor. Ne yazık ki ikiye ayrılan gruplar oluyor ve bir grup Atlantis'i çökertiyor. Çünkü insanları köleleştirerek, klonlanmış insanları, ne kadar ileridelermiş siz tahmin edin, klonlanmış insanları köleleştirerek kendi niyetleri üzerinde karanlık işler çevirmeye başlıyorlar. Çünkü kendilerini tanrı zannetmeye başlıyorlar. Nitekim 12 sarmallı DNA'ya sahip, 12 çakrayı aktif bir şekilde kullanan bu varlıklar Atlantis'i yok ettikten sonra
<laughs> Çok güzel.
<laughs> teşekkür ederim.
Teşekkürler.
<laughs> İnsanlar nerede kaldım? <laughs> Dağıldım. Evet, insanlar o donanıma sahipken Atlantis'in yok olmasıyla beraber işte o zaman iyilik savunucusu olan sağ rahipler bir şekilde başka yere öncü kuvvet gibi, keşfedecek kuvvet gibi bir takım gruplar gönderiyorlar ve insanoğlu yeniden iki çakrayla, iki DNA'yla, iki DNA sarmalıyla yeniden yaşam sürmeye başlıyor ki bu da taş devrine denk geliyor. Birinci ve ikinci çakramıza denk geliyor.
Hmm.
Birinci neydi? Dün anlattık, rahim boyutuydu. Hayatta kalma. İkincisi hayatta kalabilmek.
Kalabilmek.
Evet, ikincisi hayatı hayatta tutabilmek. Hani rahim tutuyoruz, bebeği tutuyorduk.
Evet.
Bu iki çakranın hakkını verdikten sonrasında üçüncü çakraya ateşle birlikte geçiyorlar. Çünkü yediklerini sindirmek istiyorlar. Ateşi keşfediyorlar. Ateşin keşfiyle birlikte de üçüncü çakraları aktifleşiyor aslında. Ardından kadınlar artık mağara duvarlarını resimler çizmeye başlıyorlar, şarkılar mırıldanıyorlar. Nitekim dördüncü çakra aktifleşiyor burada da ve bununla beraber de o kabile psikolojisinden çıkıp, Kabile psikolojisine geçiyorlar. Daha çok sürü psikolojisinde yaşarken kabile psikolojisine geçiyorlar. Bunlar aklımızda kalsın çünkü çakraların üzerinden giderek anlatacağız. Böyle minik minik en azından o hani bilinçaltımızdaki kodlar bilinsin diye böyle ufak bir açıklama yapalım istiyoruz.
Devam edeceğiz.
Beşinci çakradaysa Homo sapiens'i okumuş olanlar varsa eğer mutlaka hatırlayacaklardır, bileceklerdir. Homo sapiensler diğer primatlardan bir adım öteye geçip gırtlak seslerini kullanmaya başlıyorlar. Hala da hatta kullanılır o seslerle meditasyonlar da yapılır. O ses aracılığıyla boğaz çakralarını açıyorlar. Ve boğaz çakraları onların aslında astral kapılarını da açıyor. Sonrasında bu onları aynı zamanda da toplu bir şekilde avcılık yapmaya itiyor. Yavaş yavaş da aslında böyle hani günümüze doğru getirmeye başlıyorlar. 6. çakradaysa yerleşik düzene geçiyorlar, mimariye geçiyorlar ve bir alfabe keşfediyorlar. Bu da Sümerlere geliyor. İnşallah bir gün ayrıca da Sümer tabletlerini konuşuruz. Orada da ayrı bilgelikler vardır. Sümerlerde de tamamen yerleşik düzenle beraber, alfabeyle birlikte, hatta incelenirse işte Sümerler'de de 6'lar, 60'lar, 600'ler gibi altılı basamaklar hep kullanılmıştır. Ön sezilerini kullanarak orada bir katılım sağlamışlardır 6. çakranın açılışı için. 7. çakraya gelindiğinde ise Hint felsefesi, Doğu felsefesi devreye giriyor ve uyanış başlıyor. O uyanışla birlikte insanlar o bütünlüğü yaşıyorlar. 8, Yahudi ve Hristiyanları temsil ediyor. Buralar çok önemli arkadaşlar çünkü vereceğim örneklerde buna uyan arkadaşlar var.
Evet. <laughs>
Yahudi ve Hristiyanlığı temsil ediyor. Günümüzde de zaten bu Haçlı seferleri de olmuştur biliyorsunuz. İşte hala bir Siyonizm var, ari ırk yaratma güdüleri var. Tamamen ticaret, maddesel, sermaye odaklı ve dışa dönük bir yatırım planı, tamamen madde dünyasıyla alakalı bir planlama yapılmış. Ama 9. çakraya geldiğimiz zaman 9. çakra İslamiyet'i temsil ediyor. Tüm uygarlıkları birden 9'a bütün çakraların hepsini toplayıp, sindirip, sentezleyip hepsini bir şekilde uyumla sunuyor. Nedir bu? İşte dinle fiziği birleştiriyor, işte teorikle pratiği birleştiriyor ve bütün hepsini sevgiyle alıyor. Bilimi çok yoğun bir şekilde kullanıyor ama teknik de koyuyor içerisine. 9. çakrada çalışanlar da İslamiyet de zaten bunu söyler. Der ki ruh ve beden bütünlüğünüz, zihin ve kalp bütünlüğünüz, sağ ve sol beyniniz güzel çalışsın, dengeli çalışsın der. İslamiyet bize bunu verir.
Arzu ve duygudan geçmeyen kimse zaten 9'u geçemez. 9'dan sonra da 10. çakra geliyor. Aslında biz İslamiyet'i de gören bir dünya insanı olarak şu anda bütün herkeste 10. çakraya çok yoğun bir baskı var. Kıyamet dedikleri şey aslında bu. Çünkü 10. çakra harflerle çok fazla ifade edilemiyor. Toplamlardan elde ediliyor. Tamamen sezgi ve içsel yeteneklerle betimleniliyor. Bu sebeple de oraya herhangi bir harf denk geliyor diyemeyiz. Ama bugün de fark ettik ki yazan birçok arkadaşın inşallah yetiştirebiliriz.
Evet.
10. çakraya o kadar çok vurgu var ki ya yan kulvardan gelmiş ya doğum tarihiyle.